Kartal nerede?
Bilmiyorum. Beni buraya hapsedip gitti.
O şişeye tahlil yaptıracağım. Bu evdeki son günlerin. Bil, ona göre davran.
Bence benim bu evden gitmem ikimizi de rahatlatacak. Bir an önce gönder beni. İkimiz de ferahlayalım.
Bir şey mi ima ediyorsun?
İma etmiyorum. Hissediyorum. Beni öldürmek istiyor gibi bir halin var ilk gördüğünden beri.
İstesem şu an İstanbul'un varoşlarında yeni dikilen bir binanın betonuna gömülü olurdun.
Tuna Hanım yolladı. Sen kaç saattir bir şey yemedin?
Bilmiyorum, dünden beri herhalde.
Öyle mi?
Tuna Hanım gelirse hepsini yedin. Ha yok. Beni şikayet edecek olursan ben de Balkan Bey'le hamamda buluşmadan önce odanda yüzüne sürdüğünü anlatırım Kartal Bey'e. Bu ceza olduğun için.
Ha kızım hadi çık.
Ne oldu, hapis bitti mi?
Kızım ben o işlere karışmam. Bir hemşire kız mı gelmiş, ne yapmış, ölümcül bir hastayla mı ilgiliymiş, neymiş? Sana bir şey soracakmış işte.
Bir şey mi olmuş?
Kızım ne bileyim ben Allah aşkına. Kartal da yok sorayım. Yanında kısacık bir görüşün. Ben şimdi hastanın günahına da giremem. Hadi. Geç kızım.
Neşe?
Çok merak ettim seni. İyi misin?
Kızım hadi bir an evvel soracağını sor. Başım belaya sokmayın benim. Hadi.
Hastaneden kötü bir haber mi var?
Bir hasta vardı ya hani. Aktobarbital istemişsin geçen hafta. Onun durumu seni soruyor.
Doktor Barbital. Sen doktor beye söyle. O hastaya bu gece müdahale edilmesi lazım. Zaten seni şeyden göndermiştir o. O hastanın kardiyovasküler raporlamasında bir hata vardı. Geçmiş hastaneden kalan.
Hı hı.
O rapora göre hareket etmesinler.
Kızım bitti mi? Bittiyse hadi. Hadi. Hadi kızım hadi. Bittiyse hadi. Gel böyle buradan çıkacaksın. Hemen orada korumalar var, alıp götürecekler seni sağdaki kapı. Hadi sen de. Hadi. Ben elimden geleni yaptım. Fani ölürse takdir senin. Sen de şahidimsin hasratta. Hadi. Geç. Geç kızım. Sen de artık Balkan'ıma bir rahmet okursun.
Seni çıkarmak için bu gece geleceğim. Sakın ayak direme. Yiğit'le ilgili heyet kararı çıktı. Bunu sana söylemek zor ama yarın makineden ayıracaklar. Kardeşinle vedalaşmanı sağlayacağım Azize.
Açıl! Açıl! Açıl ya! Ne olur gitme. Ablacığım ne olur gitme. Ne olur gitme. Ne olur.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.